Herkese yeniden merhaba, ben Özgün. Burası pop müziğin nabzını tuttuğumuz POPGENDA. Bu hafta ajandamızda yeni şarkı çıkartan Emircan İğrek, Jabbar, Mert Çodur, Baran Mengüç olacak. Ayrıca Victoria's Secret defilesinde sahne alan Madison Beer, Karol G gibi isimlerin performanslarını değerlendireceğiz. Ve son olarak Doja Cat'in yeni albümü V'yi birlikte inceleyeceğiz. Eğer kanalıma abone olup bu videoyu beğendiyseniz videoya devam edelim. İlk olarak sözü ve müziği kendisine ait olan Emircan İğrek'in yeni şarkısı Balkon'la başlayalım.
Son yapraklar düşerken daldan bir gün.
Bence Balkon şarkısı Emircan'ın karakteristik özelliği haline gelen melankoli ve şiirselliğini yine koruyan bir şarkı. Pek çok şarkısında olduğu gibi yine sözün ve vokalin çok daha ön planda olduğu bir şarkı bu. Açıkçası bu şarkı bana birazcık iki bin onlar rock grubu havaları verdi. Böyle dinlediğimiz işte Zakkum gibi olabilir, Teneke gibi olabilir vesaire, o tarz bir vibe verdi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ben sevdim bu şarkıyı. Daha sonra Jabbar'la devam ediyoruz. Yeni albümüyle aynı ismi taşıyan Ekseri şarkısıyla karşımızda.
Uçar gider aklımdan sualler.
Disco altyapılı bu şarkı bence çok catchy, insanı alıp götüren bir melodiye sahip. Zaten Jabbar genel olarak da böyle sunset rhythm diyebileceğimiz melodilerle tanınıyor bildiğiniz gibi. Yine bu şarkıda da onu koruduğunu görebiliyoruz. Yeni albümüne henüz göz atabilmiş değilim. Sadece bu çıkış şarkısı Ekseri'yi duydum. Ama kesinlikle albümüne bir göz atacağım. Siz de bir bakabilirsiniz. Diğer yeni bir çıkan şarkı ise Mert Çodur'dan geliyor, Her Zerrene.
Zoruma gidiyor benim ol diye resmen yıllandım. O
Zeynep Bastık Kör Sevdam, Murat Boz Harbi Güzel şarkılarının söz yazarı olarak tanıdığımız Mert Çodur bir süredir kendi kariyeri için de üretimler yapmaya devam ediyor. Bu Her Zerrene de o şarkılardan biri. Karşılıksız duyulan ilgi ve aşktan kaynaklanan pişmanlığı işlediği bir şarkı diyebiliriz. Ben sözlerini çok sevdim bu şarkının ve tam böyle bu sonbahar havalarında dinlenilebilecek bir şarkı gibi geldi bana açıkçası. Bildiğiniz gibi Mert Çodur'u daha önce burada da konu almıştık videolarımızda. Tilda da çok sever. Eğer bu videoyu izliyorsa ona da selam olsun. İzliyorsa hatta belki bir yorum bile atabilir. Onun da bu şarkıyı çok sevdiğini, hatta Mert'in birçok şarkısını son dönemde çıkarttığı çok sevdiğini biliyorum. Diğer çıkan yeni bir şarkı ise sözü ve müziği kendisine ait olan Baran Mengüç imzalı Yan şarkısı.
Sen de benim gibi ya. Aşkta oyun olmaz.
Müzikal açıdan çok sade olan bir şarkı. Genel olarak gitar tınılarının ve vokalin çok daha ön planda olduğu bir şarkı olarak görüyoruz bunu. Ama Ottoman Pop türünün en büyük temsilcilerinden biri olduğu için yer yer o etnik dokunuşlara da sahip bu şarkı. Bir aşkın bıraktığı izleri ve aslında o içte çekilen acıyı, yanmayı e, anlattığı bir şarkı diyebiliriz bunun için. Bu kanalda da daha önce aslında Baran Mengüç'ü övmüştüm. E, yeniden değinmek istiyorum. Gerçekten üretimine hiç ara vermeden devam ediyor. Hatta geçtiğimiz aylarda Selin'le de bir işbirliği olan Sana şarkısından da çok ufak bahsedeyim. Burada daha önce değerlendirememiştim. Ben o çalışmayı da çok sevdim. İkisinin enerjisini çok sevdim. İkisinin seslerinin uyumunu da yakıştırdım ben birbirine açıkçası. Enerjik bir altyapıya sahip Sana şarkısı da böyle iki binler dokunuşlu geldi bana. O ta- tadı veren bir şarkı gibi geldi. Aşkın içindeki kovalamacayı anlatan bir şarkı olduğunu söyleyebiliriz Sana şarkısının da. Özellikle klibine değinmek istiyorum. Klipte Baran Mengüç'ün inanılmaz iyi dansları var. O anlamda da çok başarılı. Eğer izlemediyseniz bir izlemenizi tavsiye ederim. Bu hafta bu yeni çıkan şarkılar köşesinde globalden herhangi bir isme yer vermedim. Çünkü videonun devamında zaten global artistleri konuşacağız. Ayrıca Tame Impala'nın da yeni bir albümü çıktı. Onu da ilerleyen videolarda değerlendirmek istediğim için şu an hiç bahsetmiyorum bile. Ama değerlendirmemi istediğiniz başka şarkılar varsa bana bunu yorum olarak bırakabilirsiniz. Fark ettiyseniz bir önceki videoma gelen şarkılardan da buraya Mert Çodur gibi, Baran Mengüç gibi örnekleri de aldım. O yüzden desteğiniz için de çok teşekkür ederim. Birlikte bu içerikleri oluşturuyoruz diyebilirim. O yüzden bana önereceğiniz şarkılar, vereceğiniz tavsiyeler benim için çok kıymetli. Evet, şimdi Victoria's Secret defilesiyle devam etmek istiyorum. <laughs> Tabii ki burada iç çamaşırları, modelleri, neler oldu neler bitti diye değil de performans <laughs> kısımlarını konuşacağız. Uzun bir aranın ardından sonra geçen sene dönen Victoria's Secret Fashion Show bu sene de on altı Ekim tarihinde gerçekleşti. Gecede Madison Beer, Twice grubu, Karol G ve Missy Elliott sahne aldı. Gecedeki ilk performans Madison Beer'den geldi.
Yes, baby, yes.
Make You Mine, Bittersweet ve Yes Baby şarkılarını seslendirdi. Açıkçası ben Madison Beer'in çok büyük bir dinleyicisi değilim. Arada işte böyle shuffle'da denk gelirse, eğer bu global listelerde görürsem genelde dinlediğim bir isimdi. İlk defa böyle bir performansını izlediğimi de söyleyebilirim. Bana açıkçası hem görüntü olarak hem ses olarak birazcık Ariana Grande'yi hatırlattı diyebilirim Madison için. Ama onun hani <laughs> sanki Temu'dan alınmış versiyonu da demeden kendimi tutamıyorum. Açıkçası ilk iki şarkı daha mid Tempoyken bana birazcık aurasız geldi özellikle ilk iki şarkıda ama sonunda söylediği Yes Baby şarkısıyla bence hem şovun ritmini bulduk hem de şova daha yakışır bir şarkı oldu bu Yes Baby şarkısı. O yüzden kapanışını çok sevdim. Bence kapanıştaki o yaptığı catwalk da artık hani katılan sanatçılar için o neredeyse böyle bir zorunluluk gibi ya, son bir catwalk yapmak. O kısmı da çok güzeldi. Daha sonrasında Twice grubu sahne aldı.
Fühlst du, wenn du erwachsen bist, ob du musst?
K-pop gruplarından biri. Ben grubu daha önce duymamıştım. Çok büyük bir K-pop dinleyicisi değilim açıkçası. Performansları da bana çok hitap etmedi. Yine dediğim gibi çok aurasız geldiler bana. Hani böyle bir izleyeyim ne oluyor diyebileceğim bir performans görmedim açıkçası Twice grubundan. Sonrasında Karol G sahne aldı.
Ahora todos quieren una colombiana, una puertorriqueña, una venezolana, una
Bence Victoria's Secret defilesine yakışır bir seksilikte performans oldu. Her yer kıpkırmızıydı zaten. İlk şarkısı düşük tempolu olsa da ikinci şarkıdaki o Upbeat Latina Forever şarkısı bence çok çok iyiydi. Ve özellikle o dance break kısmı falan benim çok hoşuma gitti açıkçası performansında. O yüzden ben Karol G'nin performansını çok sevdiğimi söyleyebilirim. Gecede son sahne alan isim ise Missy Elliott'tı. Hip hop, R and B dünyasının ikonik figürlerinden biri olduğu için bence güzel bir kapanıştı ve herkesi coşturduğunu söyleyebiliriz. Neredeyse kimse yerinde oturmuyordu yani o sahneye çıktığında. Dans ekibiyle birlikte güzel bir şov hazırlamışlardı. Kapanış için böyle hani geceyi hype'ladığı için benim hoşuma gitti bu performans. Benim tek sıkıntım geçtiğimiz senelerde eski şovlarda izlediğimiz gibi sanatçılarla modellerin etkileşime girmemesi. Hani eskiden aslında şovun bir cazibesi de bir parıltısı da oydu ya, acaba kimle flörtleşecek sahnede, hani flörtleşmek derken temas edecek, onu öpücük atacak, şöyle bir bakış atacak, elinden tutacak vesaire gibi durumlar vardı eskiden. Şu son dönemde olmuyor. Öyle bir brief mi geldi yoksa yeni sanatçılar mı bunu yapmıyor bilmiyorum ama ben o eski şovlardaki o ufak temasları özlediğimi görüyorum bu iki seneden beri. Umarım ilerleyen yıllarda onları tekrar görmeye başlarız. Bence çok keyifli oluyordu. Bana göre geçen senenin line-up'ı çok daha iyiydi. Cher vardı, Lisa vardı ve Tyla vardı. Belki o isimleri daha çok dinlediğim için, daha çok bildiğim için bana öyle hissettirmişti ama sanki şov olarak vesaire de çok daha iyiydi gibi gelmişti bana. Hani line-up olarak en azından. Çünkü birçok insan bu seneki şovu tercih ediyor zaten geçen seneye göre. Geçen sene bazı aksaklıklar vesaireler falan da vardı. Ama sanatçı açısından birazcık beklediğimi bulamadığımı söyleyebilirim. Mesela bu sene hazır Radical Optimism Tour'un U S ayağı yapılıyorken Dua Lipa'yı orada görebilirdik bence. E, Tate McRae'in şarkısı kullanıldı. Keşke kendisi gelse ve ortalığı yaksaydı. Onun dışında Miley Cyrus olabilirdi gibi düşündüm yani aklımda bir sürü daha büyük isimler varken bu senenin line-up'ı birazcık sönük kaldı diyebilirim benim açımdan. Siz performansları nasıl buldunuz, bana aşağıda belirtebilirsiniz. Hadi şimdi Doja Cat'in Vie albümünü inceleyelim. Doja'nın beşinci stüdyo albümü Vie yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş tarihinde yayınlandı. on beş şarkıdan oluşan albüm toplamda neredeyse elli dakika. İçerisinde hip hop, R and B, funk, dance pop, disco pop gibi soundların bolca bulunduğu aşk, romantizm ve ilişkiler temalı bir pop rap albümü aslında bu. Albümün ilhamını seksenlerden aldığını da daha ilk saniyelerinden itibaren görebiliyoruz. Albüm boyunca bu ilham, bu etkileniş devam ediyor. Albümün kapağında Doja Cat'i bir gelinlikle, sarı paraşütüyle ağaca takılmış şeklinde görüyoruz. Doja bunu aşka ve hayata güvenmeyi simgeleyen bir görsel olarak tanımlamış. Sarı paraşüt merakı, mutluluğu ve yeni deneyimlere cesurca atılmayı temsil ederken ağaç ise hayatı, bilgeliği ve köklerin insanlara kattığı dengeyi simgeliyormuş. Yani kısaca kapak aşkın riskini ama işte büyümenin ve bir şeyler yaşamanın da gücünü, iyileşmenin gücünü anlatıyor diyebiliriz. Genel olarak Vie albümü Doja'nın son çalışması olan Scarlet albümünün yoğun ve agresif tonundan uzaklaşıp daha romantik, daha hafif, daha nostaljik ve dance pop bir yöne kaydığını gösteriyor bize. Yani Doja'nın şeytanla olan anlaşmasını yırtıp atıp böyle yepyeni bir daha romantik, daha dance olan bir era'ya geçtiğini söyleyebiliriz. Albümün prodüktörlüğünü ise aslında ilk başta duyurulduğunda çok fazla tartışmalara sebep olan Jack Antonoff üstleniyor. Albüm boyunca zaten seksenler tınılarını hep duyabiliyoruz dedim ama yer yer araya yerleştirilen saksafon soundları da var ve ben her seferinde ayrı düştüm. Evet ya, burada bu olmalıydı dediğim saksafon kullanımları olmuş şarkılar boyunca. Ben bu durumu çok sevdim. Burada da ufak bir not olarak geçmek istedim. Şahane duyuluyor çünkü. Sadece albümün değil, promosyon döneminde Doja'nın da seksenlerden ilhamını aldığını görebiliyoruz. Katıldığı programlarda, yaptığı çekimlerde, paylaştığı fotoğraflarda o seksenlerin estetiğini devam ettiriyor. Aslında bu durum benim Doja'ya dair en sevdiğim şeylerden biri. Yani bir temayı sadece albümünde kullanmıyor. Onu bütün bir hayat tarzı haline getirip o dönemki yaptığı her şeyde onun izlerini görebiliyoruz ve bence bu hem kendine hem de hayranlarına bir era yaşatmak açısından çok keyifli bir hale geliyor. Bence Doja'yı diğer rapçilerden, işte rakiplerinden ayıran başka bir özellik ise onun çok iyi bir vokal olması. Yani bu albümde de çok farklı tarzlarda vokalini görebiliyoruz farklı şarkılarda. Aynı zamanda çok iyi dans ediyor. İşte çok iyi bir performer. E, bu kadar yaratıcı bir tarafı da var. O yüzden Rakiplerinin çok daha ötesinde, çok daha bütünsel bir sanatçı olduğunu söyleyebilirim Doja için. Albümde on beş şarkı olduğu için her şarkıyı tabii ki burada inceleyemeyeceğim ama bahsetmek istediğim bazı şarkılar var. Şimdi onlara geçelim istiyorum. İlk olarak albümün de birinci şarkısı olan Cards'la başlamak istiyorum.
A little more catch and throw, baby. The more we can clear the smoke, a little further I'll go.
İçinde synthlerin de olduğu pop funk bir şarkı bu. Daha ilk şarkıdan zaten güçlü bir seksenler hissiyatını bu şarkıdan alabiliyoruz. Şarkının içerisinde de işte çok riski alma ama işte ilişki yaşamaya hala değer. Doja'nın ilişkilerine başlarken ne kadar umutlu olduğunun işlendiği bir tema var aslında. Sen kartlarını oyna, belki işte kalp, e, kupa kazanırsın gibi aslında böyle aşka gönderme yapan kart oyunları üzerinden metafor kullandığı bir şarkı olarak görüyoruz bunu. Bence çok şahane bir açılış. O yüzden bu şarkıyı burada değerlendirmek istedim. İkinci bahsetmek istediğim şarkı ise albümün de lead single'ı olan Jealous Type.
Boy, let me know this is can't decide. Could be torn between two worlds that I just can't.
Disco pop esintili rap bir şarkı Jealous Type. Kıskançlık, güvensizlik ve istenme arzusu üzerine yazılmış bir şarkı. Doja bu şarkıda hem eğleniyor hem de itiraf ediyor diyebiliriz. Ayrıca bu şarkıya seksenler esintili inanılmaz güzel de bir video klip çekmiş. Bence ona da bakmalısınız. Ben çok eğlendim. Ve lead single olarak da inanılmaz iyi bir şarkı olarak görüyorum bunu. Bence hala daha yeteri kadar değeri anlaşılmamış bir şarkı. Ama umarım bir yerlerde patlar ve bu şarkıyı daha her yerde duyarız. Üçüncü şarkımız ise Amen.
An impossible friend. Would you take?
Retro efektli pop rap bir şarkı bu da. seksenlerin ikonik dizisi Knight Rider'ın soundtrackinden sample alıyor. Zaten dinlediğiniz an direkt aklınıza geliyor yani, o kadar artık hafızalarımızda yer etmiş bir dizi. Doja'nın alışılagelmiş erkek rollerine karşı isyan edişini gördüğümüz bir şarkı. Ve bence bu şarkıda Doja'nın vokalinin ne kadar renkli ve ne kadar çeşitli olduğunu gördüğümüz şarkılardan biri. Ben çok sevdim. Zaten bu ikonik soundtrack'ten sample kullanması da çok çok güzel. O yüzden ben bu şarkıyı severek dinliyorum. Diğer bahsetmek istediğim bir şarkı ise Gorgeous.
They gon' be really mad when we hit the floor. It's a crime to be gorgeous. Between you and a million phones, they take
R and B esintili pop rap bir şarkı Gorgeous. Başkalarının seni güzel bulması yerine senin kendini sevmen, kendinle olan ilişkin üzerine yazılmış bir şarkı Gorgeous. Bence müzikal olarak da çok insanı yakalayan catchy bir sound'u var. O yüzden ben bu Gorgeous şarkısını da çok seviyorum. Ve son olarak bahsetmek istediğim şarkı ise Take Me Dancing featuring S Z A.
your body is mine.
Pulling up, stay.
Büyük hitleri Kiss Me More ve Kill Bill Remix'ten sonra üçüncü defa bir araya geliyor S Z A ve Doja Cat. Şarkıda çok cesur sözler ve akıcı melodiler görüyoruz aslında. seksenlerden ilham alan bir dans parçası olduğunu da söyleyebiliriz. İçinde funkların olduğu disco pop temalı bir şarkı. Gerçekten insanda dans etme isteği uyandırıyor. Bence albümün en eğlenceli şarkılarından biri. Benim albümden bahsetmek istediğim şarkılar bu şekildeydi. Dediğim gibi on beş şarkıdan oluşuyor ve hepsini burada zaten inceleyemezdim. Ama bence albüme genel olarak bir göz atmanızı tavsiye ediyorum kesinlikle. Benim için özellikle albümün ilk sekiz şarkısı inanılmaz kuvvetli. Sonrasında tempo birazcık daha düşüyor bence albümde, aşağılara doğru indikçe. Hit potansiyeli yüksek şarkılar var bu ilk sekiz şarkının arasında. Bence albüm henüz gerektiği kadar yer edinemedi kendine. Ama yayınlanacak olan video kliplerle, yapılacak performanslarla illa insanların dikkatini çekecektir diye düşünüyorum. Yani hatta sadece bu sekiz şarkıdan bile bir albüm yapılabilirdi yani. Hani diğer şarkıları hiç eklemese bile diye düşündüm. Hani çok daha belki ses getirirdi hit üstüne hit olarak. Dediğim gibi ben albümü full paket olarak, konsept olarak zaten çok beğendim. Ama şu şarkıyı da geçeyim, şunu da dinlemeyeyim gibi bir hissiyat bana asla gelmedi. Geçen hafta da bahsettim. Zaten disco influenced her şeye çok okeyim. Biliyorsunuz bunu. O yüzden bu albümü çok sevdim. Albümdeki retro pop ve seksenler ilhamı bana asla sıkıcı gelmedi. Hani kimi insanlar bunun çok alışılagelmiş olduğunu söylüyor veya işte çok risk almamış olarak e, görüyorlar Doja'yı. Ama ben dinlediğim şeyden keyif aldım açıkçası. Bana çok nostaljik veya çok eski hissettirmedi. Yani kısacası ben albümü çok sevdiğimi söyleyebilirim. Size de daha önce topluluklar kısmında da sırada hangi albümü incelememi istersiniz diye sorduğumda Doja Cat Vie albümü çıkmıştı. O yüzden bu videoda bunu inceledik. Sırada incelememi istediğiniz albümleri bana aşağıda yorum olarak bırakabilirsiniz veya topluluk kısmında ara ara anketler oluşturmaya devam edeceğim. Eğer orayı takip ederseniz onlara göre de ilerleyen videolarda istediğiniz albümleri konuşuruz. Videomuzun bugünlük sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve en önemlisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.